Merhaba Oğlak Burcu'nun kadınları ve erkekleri. Mayıs'ın ikinci haftasında girdik. Mayıs'ın ikinci haftasında Oğlak Burcu kadınlarını ve Oğlak Burcu erkeklerine bakalım neler bekliyor. Oğlak Burcu kadınlarını ve Oğlak Burcu erkeklerini enerjisi, duyguları, düşünceleri, bu haftaya yansıyan durumları neler olacak hep birlikte öğreneceğiz. İlk önce Oğlak Burcu kadınlarıyla başlamak istiyorum yorumlarıma. Daha sonra Oğlak Burcu erkekleriyle devam edip videomu sonlandırmayı planlıyorum. İlk önce Oğlak Burcu kadınları için Mayıs ikinci haftası itibariyle bakalım Oğlak Burcu kadını haftayı nasıl giriş yapıyor ve haftanın gidişatında neler olacak? Oğlak Burcu kadınları neden bu kadar düşüncelisiniz? Neden bu kadar psikolojiniz bozulmuş? Niçin erkek arkadaşınızı ya da hayatınızdaki erkeği bu kadar kafanıza takıyorsunuz, bu kadar düşünüyorsunuz? Belki de yani neden erkeği derken oğlunuz da olabilir. Belki oğlunuzla ilgili de bir şey olabilir. Fakat bu erkek sizin hayat partneriniz, eşinizden bahsediyorum ben. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Bu hayatınızdaki erkek kim ise bununla ilgili sıkıntılar, bununla ilgili problemler, bununla ilgili düşünceleriniz artık sizin pek fazla canınızı sıkmış. Araştırdıkça, düşündükçe ve onun erkek arkadaşınızla ya da hayatınızla ilgili çıkmazlarda olduğunuz problemler sizin bu hafta biraz uykularınızı kaçırabilir, biraz psikolojiniz bozulabilir, biraz sinirleriniz yıpranabilir. Bu sinirlerinizin yıpranmasının sebebiyeti de büyük bir ihtimalle sizin çok fazla geçmişi kurcalamanızdan kaynaklanan bir problemmiş. Geçmişi kurcaladıkça, geçmişi irdeledikçe, geçmişle uğraştıkça maalesef ki sinirler had safhada gözüküyor Sayın Oğlak Burcu kadınlarında. Oğlak Burcu kadınları bu hafta sevgilinizle birlikte geçireceğiniz vakit, erkek arkadaşınızla geçireceğiniz vakit, partnerinizle geçireceğiniz vakit sizin duygularınızı, sizin bu üzerinizden aşamadığınız problemlerin muhakkak ki muhakkak duygu yoğunluğuyla birlikte bu sıkıntılı dönemi atlatmanıza vesile olacakmış. Erkek arkadaşınız, hayatınızdaki adam kim ise bu adam sizin biraz daha hayata olumlu bakmanıza ve sizinle birlikte hayatın daha farklı güzelliklerini yaşamaya açık olarak gözüktü. Bu hafta kendi bu ruh halinizi, bu çıkmazlarınızı, bu yoğunluğunuzun aslında strese bağlı, kapanmaya bağlı, pandemiye bağlı bu korkularınızı bir erkek vasıtasıyla aşacağınızı, bir adamın yanınızda olup da problemlerin üzerinden gelebileceğiniz bir haftadan bahsediyor kartlar Oğlak Burcu kadınları için. Aynı zamanda Oğlak Burcu kadınları sizin geçmişten bu zamana gelen bilmediğiniz bir olay ortaya çıkacakmış bu hafta. Bu hafta bu olayın ortaya çıkmasıyla ya da geleneklerinizden, göreneklerinizden bilmediğiniz bir olayın gündeme gelmesiyle zaman akışınızın biraz daha böyle ananevi tarzda, belki de bayram dolayısıyla geçen bu zamanda sizin duygu yoğunluklarınız biraz daha stresten çok bu geçmişten gelen örf ve adetlerin incelenmesi, belki de araştırılması ya da birlikte olduğunuz erkek arkadaşınızın ya da eşinizin gelenek ve görenekleriyle, ananevi olan örf ve adetleriyle ilgili bazı çalışmalar yapacaksınız. Bazı sanatsal ya da entelektüel ya da iletişim ya da eskiden böyle kartpostallar vardı bizim okul zamanlarımızda bayramda gönderdiğimiz. Onun gibi böyle hani çok eskiye dayalı, eski kültürlere dayalı bir çalışma sizi bekliyor bu hafta Sayın Oğlak Burcu kadınları. Çok böyle uçuk, belki de ortaokulda yaptığımız böyle şeyler vardı. Hala yapılıyor mu bilmiyorum da. El sanatları bölümleri vardı. El sanatlarında halı işlerdik, işte boncuklarla bir şeyler yapardık falan ve bunları sevdiğimiz insanlara yollardık. Oğlak Burcu kadınları da böyle sevdiklerine sanki stresini azaltmak, biraz daha yoğun duygularını bu şekilde hani alternatiflere dökerek kendini ifade edebileceği bir haftadan bahsediyor ve siz biraz daha özgür hareket etme eğilimi içerisinde olacakmışsınız bu hafta Oğlak Burcu kadınları. Sizin şiirsel yanınız, edebiyatsal yanınız, sözlü ifadeleriniz daha anlaşılır. Yani ilişkinizde de, arkadaş ilişkilerinizde de, aşk ilişkinizde de, insan ilişkilerinizde de edebi olarak kendinizi ifade edişiniz bu hafta biraz daha kendiniz olacak mısınız? Yani o ne derler ona? Şimdi ne derler ona ya? O diktatörlükten, o kendini koruma kalkanına bürünmüş Oğlak Burcu kadının yerine daha özgür, daha rahat hareket eden, daha kendini kendi gibi ifade edebilen bir Oğlak Burcu kadını bekliyor bu hafta. Bütün burçların haberi olsun. Oğlak Burcu kadınları bu hafta gayet kendinden emin ve kendini ifade eden bir Oğlak Burcu kadını. Çünkü artık stresin boşaltılması gerekiyormuş Oğlak Burcu kadınlarında. Bu yüzden canınızın istediği, ruhunuzun istediği ne var ne yoksa bu hafta özgürce yapacağınız bir haftaya giriş yapmışsınız sayın Oğlak Burcu kadınları. Umarım ki ruhunuzu ve bedeninizi arındıracak bütün o sanatsal çalışmalar ve psikolojinizi düzeltecek ya da ruhunuzu arındıracak, sorunları giderecek, o ruhunuzun tekrar tekrar yerine gelip de hayatın akışına geçebilecek, bu stresli ortamları azaltacak entelektüel çalışmaları umarım bünyenize bir an önce işlersiniz ve hayatın akışına tekrar geri dönmenizi ümit ederim. Partnerinizle ilgili olan ilişkileriniz de çok iyi. Eğer ki bir evlilik aşamasındaysanız bu evlilik aşamasında ya da birlikte nişanlı, sözlü ya da bir partner gibi duruyor iseniz kendinizi iyi ifade edip olayı evliliğe dökmek için ya da evlilik için konuşur iseniz karşıdaki insan artık sizin net olan duygularınızdan emin bir şekilde hareket edeceğiniz için bu insanın da duygularını, duygu yoğunluğunu ya da hayatın akışındaki size karşı düşüncelerini de net olarak alabileceğiniz bir haftadan bahsediyor. Biraz daha özgür bir Oğlak Burcu kadınıyla karşı karşıyayız. Kendinizi ifade ederken çok özgür olarak ifade edeceğiniz için eşinizin ya da partnerinizin ya da erkek arkadaşınızın düşünceleri doğrultusunda bir hayat akışınız var ise ciddi anlamda hayat felsefesini ve sizin hakkında ne düşündüğünüzü net olarak alabileceğiniz bir haftadasınız Oğlak Burcu kadınları. Bu yüzden fazla sıkıntı ve stres yapacağınıza net zaten bunu kararını vereceksiniz ve diyeceksiniz ki ben geçmişle, geçmişle, geçmişle artık uğraşmaktan vazgeçiyorum. Şu zamanki hayata geçiş yapıyorum ve ben şu zamandayım ve bu zaman doğrultusunda karşımdaki insanların da net bir şekilde bana cevap vermelerini istiyorum. Artık müsaitim, artık her şeye hazırım, artık konuşmaya da müsaitim. İşin aslını dökelim gibi böyle bir enerji yoğunluğu içerisinde olacakmışsınız Sayın Oğlak Burcu kadınları. Bunun farkındalığında olun ve emin adımlarla yürümenizi tavsiye ederim Sayın Oğlak Burcu kadınlarına. Bu hafta size gelen uyarım ve mesajım bu şekildeydi. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız ben de çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi Oğlak Burcu erkekleriyle devam etmek istiyorum. Oğlak Burcu erkekleri Mayıs'ın ikinci haftasında. Bakalım enerji yoğunluğumuz nasıl olacak? Oğlak Burcu erkekleri Mayıs'ın ikinci haftasında kartlarında nasıl gözükecek? Hep birlikte bakıyoruz.
Evet. Oğlak Burcu erkekleri için Mayıs'ın ikinci haftası. Oğlak Burcu erkekleri sanki siz iş yaşantınızda, kariyer yaşantınızda farklı bir boyuttasınız ve farklı bir yaşam alanına geçiş yapmışsınız. Hayata küskünlükleriniz zannedersem ki enerji akımının çok hızlı bir şekilde değişmesi ve değişmesiyle birlikte sizin artık bu enerji akımındaki performansınızın yorucu boyutuna ulaşmasından kaynaklanan bir sıkıntı olarak gözüktü. Hayata küstünüz çünkü hayata küstüğünüzün nedeni aslında hayata küsmediniz. Şöyle söyleyeyim. Yapmak istediklerinizi yapamadığınız için, elverişli ortam bulamadığınız için, elverişli ortamların dışındaki başka faaliyetlerle uğraştığınız için bir dünyaya küskünlüğünüz, bir birliğe küskünlüğünüz, bir doğaya küskünlüğünüz gibi böyle küskün bir Oğlak Burcu erkeğiyle birlikteyiz bu hafta. Oğlak Burcu erkekleri kariyer yaşantısının haricinde başka işlerle uğraştığı için, Oğlak Burcu erkekleri çok işkolik olduğu için ve işlerini yapamadıkları için, hayatın enerjisini özünde yaşayamadığı için maalesef ki bu hafta biraz çevresine karşı ketum bir Oğlak Burcu erkeğinden bahsedebiliriz. Oğlak Burcu erkekleri size bu zaman zarfında, bu Mayıs'ın ikinci haftasında hayat aslında entelektüel çalışmalarla, hobi çalışmalarıyla ya da ailenizle birlikte vakit geçirdiğiniz bu alan doğrultusunda hayat size kendi sektörünüzle ilgili ya da farklı sektörlerle ilgili farklı şeyler öğretecekmiş Sayın Oğlak Burcu erkekleri. Lütfen şu doğaya küskünlüğünüzü, insanlara küskünlüğünüzü, arkadaşlıklarınıza küskünlüğünüzü, yapamamanın küskünlüğünü ya da enerjiye ayak uyduramamanın ya da enerjinizi boşaltamamanın küskünlüğünün tadını çıkartın bu hafta. Çünkü hayat size o kadar güzellikler sunacak ki hayat sizinle birlikte ve hayat size başka şeyler öğretecek. Hayat size farklı güzellikler öğretecekmiş bu hafta Oğlak Burcu erkekleri. Bu zamanı iyi değerlendirin. Sizin hiç bilmediğiniz alanlarda, hiç bilmediğiniz faaliyetlerde, hiç yani biliyorsunuz fakat hiç ilgilenmediğiniz ya da Muhatap olmadığınız, hiçbir zaman ilginizi çekmediğiniz ama mecburen ilgi çekmek zorunda kaldığınız durumlarla karşılaşacaksınız bu hafta. Bu anların, bu güzelliklerin doğanın size vermiş olduğu iyi ya da kötü ne olay olursa olsun başınıza umarım çok çok felaketler gelmez. Öğrenmeniz gereken, başka insanların da öğrendiği gibi öğrenmeniz gereken bazı olayların gündeme gelmesiyle şahit olabileceğiniz ya da aslında hiç bilmediğiniz, hiç tahmin etmediğiniz, hiç ummadığınız insanların size rakip olarak gözüktüğü bir haftanın içerisindesiniz Sayın Oğlak Burcu erkekleri. Tahmin bile etmemişsiniz ama buna şahit olacağınız bir haftaya giriş yapmışsınız ve bunu gördüğünüz anda biraz daha böyle sanki bir olgunluk ya da olgunluk demeyelim de bir farklı bir hobinin size neler kattığını, neler gördüğünü, neler yaşattığını, farklı bir heyecanın, farklı bir durumun, farklı bir enerjinin size neler kattığının coşkunluğu içerisinde olacaksınız ve siz bir an önce bu coşkunluktan çıkıp tekrar kendi hayatıma döneyim diye pek biraz küskün geçireceksiniz bu haftayı diyebilirim. Bazı durumlarla karşılaşıp ya aslında bir iş ortaklıklarınız var. Bu iş ortaklıklarınızla ilgili de sıkıntılar var bu hafta sizde. Aslında ondan da bahsediyor kartlar. İş ortaklıklarınız ya da hane içerisinde ortak kullanım alanlarınızın olduğu alanlardaki bu kasvetli havada enerjiyi üzerinize alıyorsunuz. Aslında kasvetli hava falan yok. Sizin o kendi hüsnü kuruntunuzmuş Sayın Oğlak Burcu erkekleri. Biraz daha olayları bir tık daha yukarıdan görmeye çalışın. Yani tamam, herkes sıkılıyor, herkes bunalıyor, herkes kötü bir enerjinin içerisinde, kötü bir kısıtlamanın içerisindeyiz, kötü bir bayram geçireceğiz. Evet ama sizin bu enerjiyi üzerinize almanız galiba gezegenlerin hareketiyle ilgili. Bunu astrologlar daha iyi yorumlar. Bu enerjiyi üzerinize aldığınız için kasvetli bir hava içerisinde gözüktünüz. Yani bunu bu şekilde bedeninize geçirirseniz haftanız daha ılımlı ve olumlu geçecektir.
Biraz bütçeyle de ilgili çünkü şey var. Problemler yaşanmış. Alacak verecek davaları, iletişim kopuklukları, bir yerden bir yere giderken gidememezlik, alamamazlık, bunun kırgınlığı, küskünlüğü. Ama farklı şeyler yaparak bunu tolere edebilir misiniz? Farklı yollarla bunu aşabilir misiniz? Farklı yollar denemeniz gerekiyormuş. Farklı alternatifler üretmeniz gerek. Bir yere takılı kalmayın. Oğlak Burcu erkeklere. Bir yere takılı kalmaz iseniz çok iyi olur sizin için. Farklı alternatifler de üretmeye çalışın. Bunun haricinde başka bir yorum yapamayacağım Oğlak Burcu erkekleri için. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız ben de çok memnun olurum. Mayıs'ın 3. haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi haftalar diliyorum.